Eğer biz şeytana bir davetiye çıkartmışsak şeytan gelecek, bizzat bizim nefsimizin özellikleri olan ayet-i kerimede Yusuf'un kardeşleri diye temsil edilen hısset, kin, düşmanlık, zulüm, tembellik gibi vasıflarla beraber Sure Yusuf'un kardeşleri gibi olan o vasıflarla beraber şeytan alacak, bizim gönlümüzü kuyuya atacak. Ayet-i kerime böyle söylüyor. Aklınızı başınıza toplayın, şeytandan sarfı nazar yapın. Hacca gidildiğinde şeytan taşlanıyor. Niçin taşlanıyor? Onu bazı kendini çok akıllı zanneden kravatlı münevverler bilmez de ben ta, te, şeytan taşlamak ne neymiş falan diye zerzevatça laflar ederler. Çok büyük bir hikmete sahip. Sana düşmanını hatırlatıyor. Seni lanetlendiriyor. Senin bir düşmanın var. Hazreti Geylani'nin, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin söylediği gibi, siz diyor nasıl rahat yatıyorsunuz ya? Sizin diyor bir kan davalınız var. Sizi izleyip duruyor. Bulduğu yerde öldürmek için. Aman efendim bizim kan davalımız yok. Nasıl olmaz diyor. Sizin, sizin babanız Adem'dir. Adem'in can düşmanı şeytandır. Çünkü şeytan Adem yüzünden ölüme mahkum edildi. Şeytan ölüme yani yok olmaya mahkum edildi. Ne zaman? Kıyamet gününe. Sebebi Hazreti Adem'in secde etmemek, Hazreti Adem'i kandırması. Şu halde şeytanın düşmanı kimdir? Ademzadelerdir. Siz dersiniz, Hazreti Geylani de diyor ki, ne cesur adamsınız ya diyor. Nasıl rahat rahat yatağınıza yatıp uyuyabiliyorsunuz? Şeytan gibi bir hain kan davalınız var. İşte ayet-i kerimede aynı şeyi söylüyor. Şeytan apaçık bir düşmanınızdır. Aklınızı başınıza toplayın. Gönlünüzden geçeni bilir. Şurada otururken, pencereyi seyrederken kapının önünden bir güzel kız geçer de. O kıza bir laf atarsanız, gönlünüzden. Ona bir iftira atarsanız, buna bak herhalde bunda bir takım fingir diyor, mingir diyor, bunun yürüyüşünü beğenmedim derseniz, şeytanın elinde ilim var, ilim. Sizin gibi uydurma değil. Açıyor bakıyor, ayet diyor ki, kadınlar hakkında suizan yasaktır.
Ayette. Kimse bilmiyor tabii. Herkes zannediyor ki hacca gittim geldim, tavla oynamazsam hacılığım bozulmaz zannediyor. Halbuki kadınlar hakkında bunu unutmayın ey Müslümanlar. Kadınlar hakkında suizan, kötü, düş, kötü düşünme yasaktır İslamiyet'te. Bir kadının haline, harekatına bakarak yürüdü, sallandı, sullandı, şurasını açtı, burasını açtı. Kesinlikle kadın hakkında kötü düşünemezsiniz. Bir tek şey söylemeye mecbursunuz. Dersiniz ki şeriata uymuyor, tesettüre uymuyor, ayıp ediyor. Bunu diyebilirsiniz, o kadar. Bir adım daha ileri gidemezsiniz. Ama şeytan bekliyor şimdi. Sen oradan böyle bir şey söyledin mi? Şeytan diyor ki tamam diyor. Ayet-i kerimeye karşı geldi diyor. Bu bizden artık diyor. Artık peşine girmiştir. Vesvesesiyle beraber şeytanın girdiğini hep söylüyorum. İlk defa dinleyenler duysun, duyan, duyan duymayana anlatsın. Çok önemli bir şey. Ayet-i kerime tarif etmiş. Kimin gönlünde vesvese varsa şeytan ile zina halindedir. Gönülde vesvese yok. Ha benim ne olacak, şöyle olursa, bu böyle olursa, şöyle bir yarın nasıl kalırsam, bir gün harbi olursa, yıldırım düşer. Yok. Müslüman Allah'a teslim olmuştur. Rabbim bilir diyecek. Bir telaşeli zaman oldu mu elinden gelen gayreti gösterecek. Ondan sonra da Rabbim bilir diyecek ki şeytan tutunacak yer bulmasın. Akşama kadar şeytandan zina halinde kalıp da ondan sonra yalandan euzubillahimineşşeytanirracim olmaz. Allah aman diyor, vesveseye gelmeyin. İşte ayet-i kerimede gönlünüzün bekaretini koruyun. Gönlünüzün bekaretini koruyun demek istiyor. Nedir o? Faş etmeyin. Neden? Şeytan bekliyor. Apaçık bir düşmanınızdır. Sizden çıkan neşriyatlar alır, yine kardeşleriniz vasıtasıyla sizi gelir, sizi boğar. Bu gönülden gönüle giden müsbet de olur, menfi de olur. Mesela Sure-i Fussilet'te Cenab-ı Hak diyor ki, sizin bir düşmanınız varsa yapacağınız iş ondan başa çıkamıyorsanız. Yani onun kudreti, kuvveti ve sosyal yapısı sizden üstünse, pençesini atmışsa, sizi boğmak üzereyse ve hiçbir şey yapamıyorsanız, kapılarınız kapandı. Hiçbir şey yapamıyorsanız. Ne yapacağız peki? Ayet-i Kerime diyor ki, onun hayrına dua ediniz. Bir süre sonra gelip size teslim olduğunu göreceksiniz. Bütün düşmanlığı sıfıra iner. Nasıl iner? İşte gönülde, ayet-i kerime hep bu sırları açıyor. Gönlünüzde sizin diyor. Hazreti Yusuf'un gönlü temsil eden sırrında Öyle bir hikmet vardır ki diyor, ayet-i kerimenin anlattığı biçimde öyle bir hikmet vardır ki diyor, gönüldeki esrar, gönüldeki arzu şeytan tarafından nasıl anılıyorsa karşı taraftaki insan da o gönülden arzuyu alabilir. Eğer siz bir düşmanınız hakkında çaresizlik dolayısıyla Fussilet'in elli bir yahut elli ikinci ayeti gereğince hayır düşünürseniz, onun gönlündeki sizin için hazırlanmış manevi ağır makineli tüfek başka tarafa dönüyor. Çünkü gönülden gönüle devamlı surette elektronik mesaj gidiyor. Herkesin bu hadisesi mevcut. İşte bu mesaj, bu elektronik mesaj, karşıdaki adamın ne kadar hain olursa olsun, ne kadar yanlış olursa olsun, kendisine sizin hayır dua ettiğinizi bildiği takdirde bütün düşmanlıkları ters dönüyor. Düne kadar sizinle dövüş halinde olan adam, ertesi gün size gelecek diyecek ki, aman ya biz niye dövüşüp duruyoruz kardeşim? Biz enayi miyiz? Bize yakışır mı? Biz hiç dövüşmeyelim. Biz böyle bir hatayı bir daha yapmayalım. Kardeş kardeş gülüyor. Nereden çıktı bu ya? Akşam sen dua ettin. O da gönlünden bunu aldı. Yalnız unutmayın, bu zahiri olmaz. Dıştan dışa olmaz. Bir düşmanınızın gidip de yüzüne karşı ya ben sana dua ediyorum, sen iyi adamsın derseniz olmaz. Çünkü o nefisler arasındaki ilişki olur. Ve tutmaz. Daha düşman olur. Nefisler arasındaki. Gönülden gönül olacak. Ayet-i kerime öyle söylüyor çünkü. İşte ayet-i kerimenin araştırmacılar için Yusuf ve kardeşleri öyküsünde fevkalade önemli bilgiler vardır buyurmasındaki ikinci hikmet de budur. Gönüller arasındaki alışverişte perde yoktur. Çare yoktur, baraj yoktur. Hazreti Yusuf söylemediği halde rüyasını kardeşleri hepsi hissetmiştir. Biz hayat boyunca gönlümüzde ve niyetimizde olan hadiselerin karşı taraf düşman olarak da dost olarak da ölçülüp biçilip fark edileceğini bileceğiz. Daha önemlisi şeytanın aleste bizim niyetlerimizi izlediğini bileceğiz. Gönlümüzden bir sır kaçırmışsak bu niyetlerimizi şeytan izlerken ona karşı alacağımız tedbir nedir? Vesveseyi terk etmektir. İşte ondan dolayıdır ki Fahri Kainat Efendimiz Kur'an ikmal edildikten sonra müminlere ne hediye var bu Kur'an'da diye soruldukta muhafazateyn Cenab-ı Hakk'ın müminlere verdiği en büyük hediyedir. Dünyada alabileceğimiz en büyük hediye muhafazateyn sureleridir. Yani Kul euzu bi rabbil felak, kul euzu bi rabbin nas. Bu Cenab-ı Hakk'ın lütfedip bizlere ihsan ettiği en büyük nimet. Efendimiz diyor ki, bilen için muhafazateyn Hazreti Musa'nın asasından daha kıymetlidir diyor. Hazreti Musa'nın asası oradaki ejderleri yedi ama şeytanın sizin hakkında yaptığı meşiyatı bir, Gassak'ın sizin için çevirdiği fitneyi iki, halledemez. Bu ikisi de fevkalade tehlikeli insanın manevi iki düşmanıdır. Gassak dediğimiz fitne, fücur, gönlünden falanın var, nereden edildi mülkü, nerede edildi malı gibi böyle dikkatini üzerine çeken bir gassak vardır ki o gassak gönüllerin derinlerindeki en hassas yerleri bozmak için karanlıklara dalan o gassakım der. Herkeste vardır bu gassaklık. Başkaları için fena düşünme. Bir o tehlikelidir, bir de şüphesiz ki vesvese, şeytan tehlikelidir. Cenab-ı Hak bunun ikisini, birisini Sure-i Nas, birisini Sure-i Felak'la halletmiştir. Bu iki surenin sayesinde gönüllerimiz tehlikeden kurtulabilir. İşte tekrar dönüyoruz, geliyoruz. Sure-i Yusuf'ta Cenab-ı Hakk'ın aman Yusuf ve kardeşlerinin öyküsüne dikkat edin. Araştırmacılar için onda çok ince hikmetler vardır buyurmasının sebebi budur. Gönüller açık sergidir. Gönlünüze sahip çıkın. Düşmanlıkları körükleyen, düşmanlıkların üzerine bina yapan şeytandır. Ondan dolayıdır ki ayet şeytan apaçık bir düşmandır buyuruyor.